Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugün size Skoda Kamiq aracına uyumlu yan basamak ürünümüzden bahsedeceğim. Bu ürünlerimizi ates yan basamak nokta com web adresimizden inceleyebilirsiniz. İlan başlığında bulunan YouTube'daki numaramızdan da bize ulaşarak bu ürünlerimizi sipariş verebilirsiniz. Ürünlerimizi tüm Türkiye'ye kargo yapmaktayız. Ayrıca Ataşehir montaj noktamızda da bu ürünlerimizin montajını yapmaktayız. Kamiq aracına uygulamış olduğumuz yan basamak görmüş olduğunuz gibi sağ ve sol olarak size gelmektedir. Görüldüğü gibi sağ tarafında ve sol tarafında krom aksesuarları, yani krom detayları bulunmaktadır. Araca herhangi bir şekilde delme işlemi yapmadan bu ürünlerimizi montaj yapmaktayız. Dış kısmında bulunan bölümü biz üç çizgi olarak yaptık. Eğer siz bunu üç değil de dört çizgi olarak yapmak isterseniz de yine aparatlarından bölümlerini, yerlerini değiştirerek bu ürünü montaj yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Kamiq aracına montaj yapıldıktan sonra yan tarafından bu şekilde görsel olarak güzel bir görüntü elde edeceksiniz. Kamiq aracına montaj yaptırdıktan sonra herhangi bir tüv gibi işlemlere ihtiyacı bulunmamaktadır. Ürün yaklaşık yüz elli kilogramlık bir taşıma kuvvetine sahiptir. Sağ taraf ve sol tarafta olmak üzere iki adet bir aparatta iki adet aparat bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi müşterimiz kendi aracını test ediyor. Bizi tercih eden müşterimize teşekkür ederiz.